Su hazır. Yalnız biraz küçük olmuş ha. Şöyle biraz daha.
İşini yapıyor ama. Atıyorum oradan oraya geliyor.
Ahmet abi telefonunu. Daha eklenecek ha. Geriye doğru eklenecek şu an burası duruyor.
İslam.
Temiz lazım herhalde.
Ha, tabii. Oradan paltonun alt şeyi.
Evet.
Bura, ha buraya böyle bak. Şöyle.
Bağlayalım onu biraz.
Şu öbür. Ha buna bak.
Yok. Deniyor. Arka tarafa dolandı.
Ola dedi, ben dedi elektrik, dedi ben elektrikçiyim.
Kafkas Üniversitesi'nden öğretim görevlisi Muhammet Hanifi Zengin. Sarıkamış şehitler anısına düzenli olarak yapmış olduğumuz kardan heykellere ayın 1 itibarıyla başladık. Bugün tam ortasındayız, 5. günündeyiz. Ayın 9'unda da açılış olacak. Toplamda 200 kamyondan fazla kar kullanımı yaptık. Karı bu sene geç yağdı Kars'a, Sarıkamış'a. Biz de ilçemiz çevresinden karları topladık, biriktirdik ve şu anda yontu olarak yapmaya devam ediyoruz. Kafkas Üniversitesi'nden temsilci olarak ben geliyorum. Bölge üniversitelerinden, Atatürk Üniversitesi'nden öğretim üyeleri arkadaşlarımız var. Bayburt'tan var, Muş'tan var. Bu sene kompozisyonumuzda karda yürüyen şehit askerlerimizin anısına 3 tane yürüyen figür yaptık. Ayın 9'unda açılış olacak.
Başkan aç. Tamam.